Doğu Karadeniz'in etnik yapısı nedir? Doğu Karadenizler niçin çok Türk milliyetçiliği yaparlar? Doğu Karadeniz'in etnik yapısı çok karışıktır ve çok heyecan vericidir onu keşfetmek. Çünkü dünyanın her yerinde böyle fazla dağlık ülkelerin tipik bir özelliğidir. Dağlarda her her vadide, her bölgede, her e, kıvrımında dağın ayrı bir dil konuşulur, ayrı bir millet yaşar. İsviçre'de böyledir, dünyanın birçok yeri de böyledir. Dağıstan, Kafkasya'da böyledir. Şimdi şöyle batıdan doğuya gittiğinizde yapı şudur biliyorsunuz. Giresun ve Trabzon'un batısı Akçaabat'a kadar e, kendine Çepni adını yakıştıran bir Türk kökenli bir zümrenin e, alanıdır. Çepniler diye bir zümrenin, bir takım, e, bir savaşçı grubun daha Türk fethinden önce, bin dört yüzlerden önce o bölgeye yerleştiğini biliyoruz. Yerli halk önemli, büyük ölçüde Rum'du. Bunlar e, İslam oldular ve Çepni kültürüne, Çepni yönetimine, Çepni toplumsal yapısına intibak ettiler. Yani Çepni diyenlerin hepsi öyle safkan Orta Asya Türk'ü falan değildi. Çok küçük bir azınlığın yönetiminde yerli halk Çepniliğe asimile edilmiştir ki o bütünüyle de edilmemiştir. Orada da çok çeşitli gruplar var. Ee, Trabzon yöresi, Trabzon'dan Rize'ye kadar, Rize'nin bir gıdım sonrasına kadar, e, şeye kadar, e, Çayeli'ne kadar e, olan bölge öteden beri Rum'du. Rum e, kültürüne ve Ortodoks kilisesine mensuptu. on altıncı yüzyılda topluca e, şey, İslam dinini benimsedikleri anlatılıyor. Orada anlaşılıyor. Orada Çepni unsuru yok. Orada dışarıdan Türk unsurunun gelip yerleştiğine dair en ufak bir belirti yok. Yani şehirlerde var tabii çeşitli gruplarda. Ee, Karadeniz'in kırsalını tanırsanız anlarsınız ki böyle bir şey imkansızdır. Yani böyle bir şeyi dışarıdan gelen bir zümre yaşayamaz Karadeniz'in dağlarında. Ee, uzun zaman önce e, Türkleştiler. O bölgenin tüm köy adları Rumcadır. Hepsi, yani istisnasız neredeyse. Akçaabat'tan başlayıp Çayeli'ne kadar olan bölgede. Çayeli'nde o şey biter. Ee, o ha bu şeyde de bu bu dediğim çerçeve içinde de birkaç yerde, özellikle Çaykara'da, Maçka'da, daha yakın geçmişe kadar Tonya'da Müslüman olan, kendini ön, öncelikle Müslüman olarak tanımlayan fakat Rumca konuşan e, gruplar vardı, halen de var biliyorsunuz o bölgede. Daha doğuya, yani Çayeli'nin doğusuna geçtiğiniz anda bambaşka bir tabloyla karşılaşırsınız. Çayeli'nin doğusunda sahil kesimi tümüyle Laz'dır. Yani e, Gürcüce ile akraba bir dil konuşan apayrı bir millet. E, beş kasabada, beş ilçede toplanmışlardır. Pazar, Ardeşen, Fındıklı, Çayeli, e, şey, e, Arhavi ve Hopa. Beş ilçede. Ayrı bir zümre. Bu bölgenin dağlık kısmında ise Hemşinliler yaşar. E, Hemşinlilerin büyük çoğunluğu Türkçe konuşur eskiden beri. E, uzun yüz, yani birkaç yüzyıl önce, belki on altıncı on yedinci yüzyılda Müslümanlığı kabul etmişler. Fakat yirminci yüzyıla gelinceye kadar Müslümanlığı çok ciddiye almadıkları anlaşılıyor. yirminci yüzyıla kadar herkes bilirdi ki şeyler, Hemşinliler Ermenidir. Ermeniler Müslüman olmuş bir zümredir. Şimdi bu da Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi ideolojisine aykırı olduğu için e, özellikle genç ve M H P eğilimli kesim tarafından reddediliyor, inkar ediliyor. Kendi bilecekleri iş. Yani son derece karışık bir bölgedir. Neden böyle son yıllarda bir aşırı bir Türkçülük, e, faşistlik cereyanına kapıldılar sorusunun cevabı yok, geçmişle ilgili bir şey değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölgede yürüttüğü propaganda çalışmasıdır. Başka bir şey değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi bakış açısından haklı bir uzun vadeli bir e, şeydir. E, program izlemektedir. Çünkü orası yarın öbür gün Türkiye'nin geleceği tartışılırsa eğer, yani çevre ülkeleri ya şuradan bir parça da bana ver demeye başladıklarında ilk elden gidecek olan yerdir. Trabzon, Rize. on dokuzuncu yüzyılda bu tekrar ve tekrar yaşanmıştır. Çünkü Karadeniz'de hakimiyetini pekiştirmek isteyen bir güç hangisi olabilir düşünelim. Ee, öncelikle Türkiye'nin o bölümüne ne ilişkin iddialar ileri sürebilir, sürecektir. Dolayısıyla o bölgedeki etnik kargaşadan doğan, geçmişteki gevşek yapıdan doğan olası sıkıntıları, olası belirsizlikleri gidermek için bu bölgeye milliyetçilik ve din gazı pompalanmalıdır ki sağlam dursun orası.
Ve hiç kuşkunuz olmasın, yani Trabzon gibi bir yerde ya Türkiye'nin çeşitli yerlerinde buna benzer fenomenlerle karşılaştığınızda, yani bir bölgede birdenbire gençler aşırı ve abartılı bir milliyetçilik sevdasına düştüğü, düştüğünü gördüğünüzde, bunun temelini sosyolojide değil, bunun temelini resmi örgütlerde aramak daha doğru olur.